Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda triger zincirimizi birlikte kontrol edeceğiz. Eğer uzama varsa triger zincirimizi birkaç video sonra birlikte değiştirmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak kısaca şunlardan bahsetmek istiyorum. Triger zincirleri fabrika verilerine göre her on sene ya da yüz elli bin kilometreyi dolduran araçlarda değiştirilmesi gerekiyor. Tabii siz aracınızla ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız ve bu durum triger zincirinden kaynaklanıyorsa on sene ve yüz elli bin kilometreyi beklemeden değiştirmeniz gerekebilir. Örneğin benim aracım on senesini doldurdu ancak hala doksan bin kilometrede ve kış aylarında bazen sesler duyabiliyorum. Yaz aylarına geldikten sonra triger zincir sesini duymuyorum. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kış ayları biraz soğuk olduğundan dolayı motor yağımız biraz daha yoğunlaşıyor ve daha geç yağlanmaya sebep oluyor ilk çalıştırma anında. Bu da trigerden ses duymanıza sebep olabiliyor. Yaz aylarında oldukça düşük bir seviyeye iniyor, ya dikkatimizi çekmiyor ya da herhangi bir ses duymuyoruz. Bunun en kesin çözümü külbütör kapağını sökerek triger zincirimizi kontrol etmemiz olacak. Şimdi ben de külbütör kapağını sökeceğim. Sizlere de nasıl söküleceğini göstereceğim. Sizler de çok kolay bir şekilde aslında elinizde gerekli alet edevat varsa siz de hızlı bir şekilde söküp kontrolünü yapabilirsiniz. Bazı parçalarımızı sökmemiz gerekiyor. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Şurada iki tane borumuz var. Burada bir tane parçamız bulunuyor. Bunu sökmemiz gerekiyor. Ateşleme bobini ve şurada yağ basınç sensörümüz var. Bunları söktükten sonra ve külbütör kapağının hem dış tarafında hem de iç tarafında bulunan bu civataları söktükten sonra artık zincirimizi birlikte kontrol edebiliriz. Şimdi külbütör kapağını birlikte sökelim ve triger zincirimizi kontrol edelim. İlk olarak şurada görmüş olduğunuz iki adet boruyu sökmemiz gerekiyor. Bunun için kelepçe pensesi kullanabilirsiniz. Oldukça kolay bir şekilde çıkıyor. Şurada görmüş olduğunuz parçayı yavaşça, fazla zorlamadan iki tane tırnağı var. Bunu yerinden kolayca çıkartabilirsiniz. Şimdi ateşleme bobinimizi çıkaralım. Şuradaki vidaları T otuzla çıkartıyoruz. Bu işlemleri yaparken motorunuzun soğuk olmasına dikkat edin. Evet. Gördüğünüz gibi ateşleme bobinimizi de çıkardık. Şimdi külbütör kapağımızı sabitleyen on üç tane civatayı söküyoruz. Bunları E onla sökebilirsiniz. İlk olarak iç taraftaki dört taneyi gevşetin.
Tüm civatayı çıkartmayın. Önce bir doksan derece kadar gördüğünüz gibi çevirin. Daha sonra hepsini teker teker yerinden çıkartabilirsiniz. Evet, artık tüm civatalarımızı yerinden hızlıca çıkartabiliriz. Geriye gittiğinden emin olun. Yoksa hala takılı olanlar vardır. Örneğin şurada olduğu gibi. Evet. Şu an hepsi geriye kolay bir şekilde gidiyor. Artık külbütör kapağımızı yerinden sökebiliriz. Şimdilik şunu ayıralım. Evet, meşhur triger zincirimiz burada. Bayağı gergin. Yani herhangi bir uzama yok gibi. Eğer siz şu işlemi daha rahat bir şekilde yapıyorsanız ve kolay bir şekilde ayrılıyorsa birbirinden, yani şurada görmüş olduğunuz destekten kolay bir şekilde ayırabiliyorsanız triger zinciriniz uzadığı anlamına geliyor. Aslında benim duymuş olduğum ses sadece kışın yağlanmayla ilgili duyduğum sesmiş. Kışın duyduğum sesten dolayı uzadığını düşünmüştüm. Ama şuradaki parçanın üstünü biraz yemeye başlamış. Videoda bunu göremezsiniz ama çok az bir şekilde burada zincirimiz bunun üstünü birazcık aşındırmış. Çok çok az bir uzama mevcut. Bakın şöyle çektiğimde görebilirsiniz. Ama beklediğim kadar değil. on yılını doldurduğundan dolayı ben bu triger zincirini değiştirmeyi düşünüyorum. Bir ya da iki video sonra triger zincirini birlikte söküp değiştireceğiz. Umarım hem bu video hem ileride çekeceğim video sizler için faydalı olur. Kontrolümüzü yaptık. Artık tekrar külbütör kapağını yerine takabiliriz. Bunu takmak için tekrar şu contayı yine doğru şekilde yerine oturtun. Çünkü herhangi bir sızıntı işinizi zorlaştırabilir. Zaten yerine oturduğundan dolayı ters çevirdiğinizde de alttan çıkmayacaktır. Artık bunu yerine takabilirsiniz. Eğer fazla lekelenmeler falan varsa ya da kurumuş yağ lekeleri varsa bunu bir peçete yardımıyla silebilirsiniz. Çünkü onlar contayla şurada görmüş olduğunuz metal arasına geleceğinden dolayı sızıntılara, terlemelere neden olabilir. Benimki temiz olduğu için ben şu an o temizliği yapmıyorum. Sadece külbütör kapağımızı yine eskisi gibi yerine takacağız.
Külbütör kapağımızı yerine taktık. Artık vidalarımızı tekrar yerine takabiliriz. Bunları takarken sekiz Newton metre ile takmanız gerekiyor. Takmaya başlarken ilk olarak iç taraftan yine sadece boşluğunu alarak takın. on üç tane civatamızı gördüğünüz gibi sıkıyoruz. Demin de söylemiş olduğum gibi benim aracımın triger zincirinde çok fazla bir uzama söz konusu değil. Ancak on senesini doldurduğu için artık triger zincirini değiştirmek istiyorum. Bunu da birkaç video sonra tekrar yapacağız. Şimdi bu on üç tane civatayı sekiz Newton metre ile sıkalım. Gördüğünüz gibi sekiz Newton metre ile sıktık. Şimdi artık bunları tekrar yerine takabiliriz. Şurada iki adet tırnak vardı. Demin söylemiştim. Bunları denk getirip üstüne hafifçe bastırıp burayı takabilirsiniz. Yağ basınç sensörümüz. Bunu da takıyoruz. Şurada iki adet hortumumuz var. Bunları takıyoruz. Evet, buradaki iki borumuzu da taktık. Artık ateşleme bobinimizi yerine takabiliriz. Gördüğünüz gibi triger zincirimizi birlikte kontrol ettik. Fazla bir uzama olmamasına rağmen yılını doldurduğu için triger zincirimin değişmesi gerekiyor. Birkaç video sonra triger zincirimizi birlikte değiştireceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizlere destek olmak adına bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.